Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Asya ile Ben Bu Muyum kutu oyununu oynayacağız. Eğer bilemeyip pas geçtiğimiz olursa buraya bir eksi alacağız. En son ne kadar az eksisi olan kazanır. Kartları böyle ortaya koyacağız. Üzerinden birer tane alacağız sırayla.
İlk önce kim başlasın bu arada?
Sen başlayabilirsin. Asya bana anlatmaya çalışacak. Ben de Asya'ya anlatmaya çalışacağım.
Heyecanlıyım. Kapat gözünü. Bakalım üstte ne çıkacak. Kapatsana.
Kapatmama gerek yok. Evet, şimdi devam ediyoruz. Asya başlıyor. Al bakalım kartını.
Tamam. Şöyle bir seçeyim.
Seçtin mi?
Seçmedim.
Hayır, üstten sırayı da alacağız. Öyle seçmek yok.
Ya şunu alacağım. Görmedim.
Ama sen şimdi üsttekileri görmüş oldun. Oyun bozanlık yapıyorsun.
Bir şey olmaz.
Ben şimdi buradan sırayla anlatacağım için o yüzden şöyle birazcık kartları karıştırmamız lazım.
Ben bunu seçtim.
Ama bundan sonra sırayla alıyorsun, tamam mı?
Bir dakika. Ama bunun adını bilmiyorum. Ben bunu alayım. Heh, tamam.
Ama böyle seçersen oynayamayız. Evet, sırayla, tamam mı?
Anlatıyorum. Tamam. Anne gözünü kapat.
Ben şimdi bakmadan sadece senin kartını gösteriyorum.
Gözünü kapatır mısın? Ben arkadaşlara göstereceğim.
Ben görmüyorum, ben bakmıyorum.
Bakın.
Evet, ben görmedim. Anlatabilirsin.
Kocaman kulakları vardır.
Bu bir canlı mı?
Canlı.
Kocaman kulakları var. Tavşan olabilir mi?
Anne tavşan kocaman kulakları mı var sence?
Evet.
Yo, şu kadar. Orta boy.
Tamam. O zaman fil.
Evet.
Evet, bildim.
Şimdi annem.
Şimdi sıra bende. Bildiklerimizi böyle kenara bırakıyoruz. Karışmasın diye. Şimdi ben çekiyorum kartımı.
Benim tatlışlığım şaka mıydı?
Ben göstereyim hemen. Evet. Bu bir hayvan. Nasıl bir hayvan? Sen bir şeyler sor bana.
Ne? Kulakları kocaman mıydı?
Bakalım kulakları kocaman mı? Hayır, kulakları kocaman değil.
Anne sen de söyle. Ben hep sana anlatmıyorum.
Normal. Tamam, ipucu vereyim sana.
Kedi olabilir mi?
Ormanlarda yaşar.
Ayı.
Hayır, ayı değil.
Kurt. Aslan.
Değil. O aileden değil, başka bir aileden. <laughs> Uzun boylu bir hayvan. Uzun boylu bir hayvan.
Anne bana sen kendine şey yapmayı unuttun.
Eksi yapmayacağım ki. Bildim. Pas geçersek eksi.
Ha.
Bilirsek sorun yok.
Ya
Hadi bil bakalım. Hadi hadi.
pas mı desem?
Pas dersen eksi olacaksın.
Hangi harfle başlıyor onu söyle.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Ne olur ben de sen söylerim.
Hayır.
Ne olur.
Ama oyunun kurallarına aykırı.
Ne olur.
Ama sana bir ipucu vereyim. Uzun boylu bir hayvan.
Onu söyledin.
Tamam, uzun boylu kaç tane hayvan var?
Ayakları kaç tane?
4 tane ayakları var. Uzun boylu. Hani bir bilmece vardı, bütün hayvanlara yukarıdan bakar diye.
Zürafa.
Yes. Göstereyim kartı.
Arkadaşlar onu izlediniz mi? Onu izlemediyseniz
Evet, evet, evet. <laughs> Hadi sıradan çek.
izleyin. Annem gözünü kapatsın çünkü ben size göstereceğim.
Ya bu çok kolay.
Hayır. Çektiğini göstermek, çektiğini anlatmak zorundasın.
Ama bu çok zor. Ay çok kolay.
Zor değildir ya. Bunlar çok kolay.
Arkadaşlar göstereceğim.
Kolay ipucu vermez. Tamam. Şöyle çekelim.
Bakın.
Tamam.
Anlatıyorum. Anne bak şimdi ben birinci sınıfa başladığımda okula neyle gidebilirim?
Kalem, defter, silgi, çanta.
Uf, anne onu demiyorum.
Nasıl neyle gidebilirim?
Başka neyle gidebilirim?
Araç olarak mı soruyorsun?
Hı hı.
Servisle.
Bildim.
Otobüs.
Evet. Ama servis de aynı değil mi arkadaşlar?
Yani tamam.
Yazın, yazın, yazın. Yazın yorumlara.
Kutunun üstüne bırak onu, ben çekiyorum. Çektim.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Çok benzer bir şey. Bir yerden bir yere giderken bunu kullanırız.
Ay. Böyle kaç teker?
Sarı renk.
Kaç tekerleği var?
4 tekerleği var.
Araba.
Araba ama nasıl bir araba?
Ben nereden bileyim? Motor mu?
İşte bilmek zorundasın. 4 tekerlekli motor mu?
<laughs>
ATV olur o zaman. Şimdi başka bir ipucu daha veriyorum. Böyle bir yerden bir yere giderken bunu yolun ortasından durdururuz. Yolda durdururuz, bineriz, gideceğimiz yere kadar bizi götürür. Sonra parayı veririz, ineriz aşağı.
Otobüs.
Hayır.
Anne otobüse para veririz.
Ama bu otobüs değil.
Ne olabilir ki?
Daha küçük otobüsten. Senin üstündekiyle de aynı renk.
Uçuyor mu? Bilmiyorum ne olduğunu.
Nasıl bilmiyorsun?
Harf söyle.
Harf söylemek yok.
Aa.
Hadi hadi. Bak böyle bir yerden bir yere giderken bunu kullanırız.
<laughs>
Uygulamadan da çağırabiliriz.
Uçak.
Uçak, uygulamadan uçak mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, birazdan uçak çağıracağım. Bizim balkona uçak gelecek.
<laughs>
Uygulamadan nasıl uçak çağırabilirsin?
Çağırıyoruz.
Hayır.
Anne çağırıyoruz.
Böyle her yerden geçer. Ararız, kapıya kadar gelir bizi alır.
Araba anne ya.
Tamam araba ama hangi araba?
Para verdiğimiz şey olabilir mi?
Ney?
Dayım.
Dayın. <laughs> Tamam, dayın da geliyor ama öyle değil.
<laughs>
Bu ticari bir araç.
Ya pes ediyorum ya.
Bilemediğine çok üzüleceksin, emin misin?
Ne? Söyle bir tane. Harf söyle bari.
Harf söylemek yok. Ama bak böyle rengi bu renk. Kutunun rengi, senin üstündekinin rengi.
Pes ya pes. Pes.
Pardon dersin, el sallarsın, durur. Sarı sarı böyle caddelerde gezer.
Pardon. Limonu.
Hastaneye giderken falan da hemen çağırırsın gelir.
Buldum.
Ne?
Nerede ya onları? Unuttum. Ambulans arabası.
He, ambulans uygulamadan çağırıyorsun, kapıya geliyor ambulans.
Anne pes ya pes.
Bilemediğin şey taksi. Taksiyi bilemedim. O yüzden bir eksi maalesef.
Ya ben yapsam, ben yapsam, ben yapsam.
Asya'ya bir tane ama burada da eksi var. Dur şunları şöyle yapalım. Karışmasın.
Ben yapsam.
Evet, ilk eksimiz hayırlı uğurlu olsun hanemize.
Dur şöyle ama kazandığımız zaman şöyle de yapalım bak.
Hayır, o zaman artı.
Böyle de yapalım.
Bozdun yalnız şu an. Şu an burayı böyle artı yaptı, karalamış olduk.
Ya arkadaşlar.
Bu geçerli değil. Bu tarafa karalıyorum. Evet, devam ediyoruz.
İlk önce ben.
Anlat bakalım.
Dur çekeceğim. Neyi çeksem bir dakika. Çekmiyorum şu an farkındaysanız.
Eline aldığını anlatmak zorundasın.
Almadım şu an.
Tamam, dağıtmadan seçebilirsin.
Ben şunu alacağım. Bir dakika nerede? Şu en alttakini alacağım.
Evet.
Arkadaşlar bu arada da ojelerime bakın nasıl almış.
Çok süslü, çok güzelsin.
Beğenenler abone olsun, beğenmeyenler de anlatıyorum.
Tamam, şöyle kameraya gösterelim. Ben görmüyorum. Tamam.
Şimdi ne olduğunu bilmiyorum da neyse yani.
Yiyecek bir şey mi?
Aha, yiyecek bir şey. Yok.
Ne?
İnsan. Böyle şakması vardır.
Şapkası mı var? Oyunu da daha önce biz defalarca oynadığımız için bazı şeyleri ezbere biliyoruz. O yüzden de bu kadar çabuk bilebiliyoruz.
Yani yok.
Daha doğrusu Asya bilemiyor gözüktüğü gibi. <laughs>
<laughs> Ya.
Meslek mi?
Meslek.
Tamam. Polis, itfaiyeci, doktor, bahçıvan, kargocu, kurye.
<laughs>
Aşçı.
Aşçı mı bu acaba?
Aşçı mı? Beyaz önlüğü var, beyaz şapkası var. Okuma yazma bilmemenin zararları.
Evet, evet. Evet, evet.
Evet, ben kazandım. Şimdi ben anlatıyorum.
O zaman
O açtığımız kartı kutuya koy da karışmasın. Evet, seçiyorum, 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 seçtim.
doğru. Bakayım, bakayım, bakayım.
Tabii ki de bakamazsın.
<laughs>
Bu benim imtihanım galiba. Evet. Bir yerden bir yere giderken kullanırız. Elindeki kartı gördüm ben. O kart oyundan çıkmış oldu maalesef.
Ya.
Bir yerden bir yere giderken kullanırız. Gezmeye giderken kullanırız.
Araba.
Yes, araba.
Anne şimdi benim gösterdiğim işareti yapalım bana.
Hayır, bildiğin için yapmıyoruz. Bilemediğin zaman eksi yapıyoruz.
Hayır şurada var ya. O.
Hadi devam.
Bir dakika. Neyi çeksem? Dur bir dakika. Şu. Ben gene şunu çekmek istiyorum. Arkadaşlar bakın. Gösteriyorum.
Bana gösterme, kameraya göster. Tamam.
Bakın.
Evet.
Anne biz seninle uzak yerlere neyle gidiyoruz? Kore'ye neyle gitmiştik? Kore yemekleri yemeye.
Ben Kore yemekleri yemeye.
Görmedim.
Araba, uçak, tren. Tren miydi?
Trendi. Evet bildim.
Yes. Evet. Onu koy hemen, yenisini çekiyorum.
Oo. Ya neden hiç pes etmiyor?
Çektim.
Gıcık oldum.
Neden pes edeyim ki?
Anne pes et. Ne olur pes et.
Hayır, pes etmeyeceğim.
Pes pes pes.
Çok zorlanırsam pes ederim. Evet, söylüyorum. Bu böyle genelde bahçelerde kullanılır.
Bahçıvan.
Bahçe yok, insan değil. Bu da bir araç. Bana hep zaten araçlar geliyor.
Biliyorum traktör.
Yes, traktör.
Bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Sıra bende. Dur çekmem çekmem.
Çekmiyorum, düzeltiyorum kartlarımızı.
Bunu mu çeksem?
Sen bilirsin.
Şöyle bir geri bakayım altından. Yok. Mesela altından baka baka almak istiyorum. Acaba bunda yok mu? Anne ben şu an bir şey arıyorum. Onu bulunca yapmam lazım.
Hadi ama seni bekliyorum.
Tamam. Ben buldum.
Hadi hadi hadi. Ben birazdan oyundan sıkılıp bırakacağım oyunu galiba.
Anne. Ha bu.
Evet, kameraya göster.
Baktın.
Bakmadım. Ben kameraya bakmıyorum.
Bak böyle. Bak böyle yapıyorum.
Gerçekten görmedim.
Tamam.
Kameraya bakmıyorum. Telefon çeviriyorum.
Üstünde nokta nokta şeyler olur. Bunu üstümüze giyeriz.
Kıyafet mi bu?
<laughs>
Pantolon, etek, gömlek.
Etek değil. Etek, ete benzer.
Eteğe benzerse elbisedir. Yes.
Ya arkadaşlar yaz şuna
Şunu alalım. Buraya koymayı unutma.
anneme desenize ya. Pes et artık, pes et desenize.
Evet, çok güzel bir şey geldi.
Gelelim.
Böyle bahçelerde olur, bahçeli yerlerde olur.
Merhaba.
Bitkiler konusunda çok bilgililerdir. Ağaçlar konusunda, bitkiler konusunda. Bahçenin sulamasını yaparlar.
İnsan mı?
Evet, bir insan, bu bir meslek. Bahçede, yes, bahçıvan.
Bakçıvan. Bakayım.
Bakabilirsin.
Merhaba.
Evet, hadi sıra sende.
Anne
Sen de benim gibi hızlı hızlı çek hadi.
ben şunu çekeceğim. Çok kolay.
Tam kameraya göstermeden devam edelim.
Bu göstermek istiyorum ama ben.
Ama bakıyorsun diyorsun sonra.
Tamam devam. Bakın.
Tamam.
Bu bir turuncu rengi olur, mor olur, yeşil.
Her renkte oluyor yani. Hayvan değil o zaman.
Anne hayvanın rengi ne olur?
Evet, bu kalemun mesela her renk oluyor.
Bu kalemun demiyorum ama. Evet bu kalemun
Tamam. Bu bir eşya mı? Evde mi olur, dışarıda mı?
dışarıdan.
Evet.
Bunu böyle ben babama sormuştum. Hayır, çok kazalı demişti.
Motosiklet. Motor işte.
Motor ama motosiklet dedin.
Evet. Motosiklet denir zaten motora.
Yo, motor dedin. Yazın yorumlara arkadaşlar.
Motor, bak burada motosiklet yazıyor. Hem İngilizce hem Türkçe.
Arkadaşlar yazın yorumlara ya.
Çirkeflik yapma lütfen.
Yazın yorumlara.
Bir tane eksisi var ya, o yüzden şu an kuduruyor.
Bak çakarım ha.
Çekiyoruz. Çektik. Evet. Bu bir meslek. Güzel bir meslek. İnsanlara çok yardımı dokunan bir meslek.
Polis.
Yok, polis değil.
Polis.
Ama o da polis gibi insanların zor zamanında böyle destek olur, yardımcı olur. Özellikle sağlıkla ilgili bir sıkıntımız varsa.
Doktor.
Evet, doktor. Bakabilirsin.
Arkadaşlar bir dakika. Anne kamerayı yaklaştır versene bir bana. Bir dakika. Cibi cibi caba caba.
Evet, böyle garip garip hareketleri de var. Hadi devam et.
Sen şimdi görürsün.
Hadi bakalım.
Bir dakika, ben şunu bir çevireyim şunu.
<laughs>
Hadi
Anlat bakalım. Dur bekle, kamerayı çevireceğim. Sen kartı çok çevirme ama. Tamam.
Hadi bana. Şaka yaptım. Şaka. Tabakta olur, yiyecektir.
Bir yiyecek tabakta olur.
Bu kadar.
Ama bütün yiyecekler tabakta olabilir. Hamburger, pizza.
Benden bu kadar. Ben kaçıyorum. <laughs> Şaka şaka.
Nereye?
Şaka yaptım. Yarım kartımız düşmüş.
Sen gördüğün için artık.
Hayır, bakmadım.
Hayır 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 bak.
Vallahi bakmadım.
Ya baktığını gördüm.
Ya bakmadım.
Ben bile gördüm.
Ya bakmadım.
Dondurmaydı. Dondurmaydı, ben de gördüm.
Arkadaşlar bakmadım.
Asya.
Ya bakmadım.
Ben gördüm işte, yerde dondurmaydı. Senin kartın hangisiydi?
Burada herhalde. Ha, bu.
Tamam. Çocukların sevdiği bir yiyecek mi?
Ben çok sevmem.
Ben sever miyim?
Bugün de sen demiştin ki Asya mantı mı yapayım yoksa?
Makarna mı? <laughs> Asya çok güzel ipuçları veriyor.
Ya.
Tamam, o düşsün kalsın yerde.
<laughs> Anne sonra ben bir kere şu işaret vermek istiyorum ya.
Ben çekiyorum. Tamam, en son yaparsın artık.
Ya artık pes et.
Evet, çok sevimli. Bu bir hayvan.
Taksi.
Benim çok sevdiğim bir hayvan.
Kedi. Köpek.
Evet, köpek.
Cibi cibi caba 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 tamam.
Köpek. Evet, hadi.
Asya deprem oluyor masada.
Hadi bakalım.
Gördünüz değil mi? Arkadaşlar anlatmam.
Gördüm. Gözlük değil mi?
Evet.
Kartı böyle kırdığın için gördüm. Sen böyle yaparsan muhtemelen 2-3 tane daha eksi yiyeceksin gibi gözüküyor.
Arkadaşlar göstereceğim. Bunlar merak eder.
Tamam, ben şöyle çevireyim.
Bakın.
Tamam.
Okuma yazması olan bilir.
<laughs> Aynen. Hadi anneciğim devam et.
Anneciğim derken.
Ne diyeyim, amcacım mı diyeyim?
<laughs>
Evet amcacım, lütfen devam edebilirsin. Ben senin amcanım artık.
Abartma.
Evet, bildim gerçekten. O kadar güzel anlattı ki. Yani şu an bilmemem imkansız. Kesinlikle söylüyorum, sandalye mi? Masa mı?
Hayır. No, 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 no.
Evet, Aslı'ya bir eksi daha geliyor oyunu bozduğu için.
Anne tamam tamam, düzgün anlatacağım.
Hadi. Evet.
Üstüne otururuz, benim vardır bundan. Ama sürmeme izin vermiyorsunuz.
Bisiklet. Bisikletin büyük olduğu için şu an izin vermiyoruz.
Ya ama anne ya, ben büyüğüm, bebek değilim ben.
Aa, şimdi bunu mu tartışalım? Evet, bisiklet, ben bildim. Onu da koy.
Bunu da bildik.
Onu da çevirdiğin için onu da koyuyoruz. Aslında oynayacak kart bırakmadın bize. Bu kartların yarısından çok.
<laughs>
Neyse, oyun daha çabuk biter.
İmdat, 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 imdat.
Benim için daha iyi.
Ama gene yapalım anne.
Evet. Bu çok güzel bir şey. Közde olur, süt olur.
Bilmem.
Asya hile yapıyor. Asya gerçekten çok fazla hile yaptığı için mısırdı bu arada.
Yok.
Şuradan bakılmış, ben böyle bakılmış bir kart seçti. Polisi tekrar gördüğü halde önüne aldı.
Evet ama çok az kaldı.
O yüzden bir eksi daha. Toplam 2 eksin oldu. Ben şimdi yeni kart seçip anlatıyorum.
Şu kalem benden.
Koyar mısın onu yerine?
Burada.
Anlatıyorum. Bu her evde olur. Üzerinde ders çalışabiliriz.
Masa.
Yes, masa.
Anne ben kendime şu işareti yapmak istiyorum.
Devam et. Evet, biz bir su molası verdik. Buraya da defterimizi yeniledik. Asya 2 eksi, benim hala bir eksim yok. Etrafımızı da topladık. Devam ediyoruz. Sen bir kart seç. Asya da 2 tane eksisi olduğu için şu an o kadar morali bozuk ki.
Görürsün sen en zor şeyi seçeceğim.
Tamam, hadi seç.
Bekle. Pardon.
Ben gördüm ama onu. <laughs>
Arkadaşlar pes etmiş. Pes etsin ya. Pes etsin ya. Pes etsin.
Tamam, belki bilemem. Zor bir şey seç. Ama öyle hepsine baktım. Şu an ben nasıl göstereceğim?
Ya hayır hayır. Hayır. Bakın bir şey, hayır bir tane bir şey arıyorum.
Asya şu an oyunun kuralını bozdu. Bir dakika dur dur dur. Asya bunların hepsine baktığı için bu kartları almak zorundayız. Çünkü birazdan ben anlatacağım bunları.
Ya
Ama yani oyun bozanlık yaparsan böyle olur. Yapacak bir şey yok.
Çok az kaldı anne.
Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Belki yine sen kazanırsın. Şansın var. Bak ben bu iki tanesini bilemezsem bu oyunu sen kazanmış olacaksın.
Tamam anlatayım.
Ya da beraber olmuş olacağız.
Bir dakika ben şunu alayım ben. <laughs>
Evet.
Dört tekerleği vardır.
Araba.
Evet.
Hemen de bildim ya. Aslında bilmemeye çalışacaktım.
Arkadaşlar.
Neyse Asya artık oyun bozanlık yapmayacağı için eksilerinin bir tanesini silelim o zaman. Tamam. Bunu artıya çevirelim. Asya'nın bir tane eksisi var.
<laughs>
Buraya karalıyorum. Asya'nın tek eksisi var.
Anne bunu da karaladım.
Benim hiç yok. Ama silersem hepsi gidecek ya o yüzden.
Şunu ben alayım.
Tamam, anlatıyorum. Kartları karıştırdığımız için yanlışlıkla aynı şeyler gelmiş. Bu böyle alışverişte hepimizin baktığı şey.
Elbise.
Yes, elbise. İki tane kart kaldı. Bir tanesini sen al.
Ben bunu alacağım. Bir de bunu alacağım.
Tamam.
Sen onu al.
Tamam.
Aa, araba çıkmış bana anne.
Nasıl araba çıkmış? Bakayım.
Evet bak.
<laughs> Aa, tamam o zaman bunu sen al hadi.
Ama haksızlık var.
Anlat bakalım.
Bahçelerde çok yardımcı olur.
Hayvan mı?
Hayvan değil.
Asya bu burayla oynadığı için hile yapıyor. Şimdi aslında bir tane daha eksi versem mi vermesem mi?
Evet anne, bildim bildim.
Ben eksi vereceğim sana.
Bildim.
Vereyim mi vermeyeyim mi?
Bildim. Anne verme, bildim.
Ama o zaman neden bunu artıya çevirdin?
Çünkü bildim.
Hayır. Şu an sen anlatıyorsun. Nasıl sen bilebilirsin?
Evet ama az öncekinde bildim.
Yenilmeyi hiç hazmedemiyorsun. Oyun oynuyoruz. <laughs> Tamam. Ben bilemedim. Pas diyorum. Neydi?
Ne?
Aa, traktör.
<laughs>
Evet, bana bir tane eksi verebilirsin.
Şöyle kocaman bir tane. Aa, yanlış yaptım.
Tamam olsun. Bir eksi senin, bir eksi benim de sıfırlayabiliriz bunu.
Bir dakika şuraya.
Bir dakika. Şimdi
Arkadaşlar bu arada
Asya bir eksiydi. Ben de bir eksi. O zaman ne oluyor? İkimiz de bir eksiyle dostluk kazandı.
yani beraber.
İkimiz de kazandık. Berabere kaldık evet. Yani korkma sen <laughs> kaybetmedin. O zaman el sıkışalım. Güzel bir oyundu.
Bay bay.
Her şey için teşekkürler.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bu arada sadece ellerime sürmedim. Ayaklarıma da sürdüm.
Ne sürdün?
Okey.
Ha, evet ayaklarımda da oje var. Şuradan gösterebilirsin.
Çorabımı çıkartayım mı?
<laughs> Hayır hayır tamam kalsın o zaman.
Neden ki?
Yok bir daha uğraşma bir. Ellerine bakalım. Ojelerini koy masaya.
Protez tırnak yaptırdım aşklar.
Çok güzel.
<laughs>
Abart.
Tamam. O zaman o güzel ojeli parmaklarını bir görüşürüz diyebilirsin.
Sizin için pırasa. <laughs> Bye bye. Şaka yaptım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.